Selam. Bugün sizleri pazara getirdim. Levent Salı Pazarı'na geldik. Burada böyle işte kıyafetler vesaire oluyor. Güzel şeyler oluyor. Mila'ya da bir şeyler bakacağım şimdi buradan. İhraç fazlası falan filan. Kendime de bakacağım. Bakalım neler bulacağız. Hep beraber gidiyoruz öyleyse. Hava biraz yağmurlu ama umarım yağmaz. Şu an yağmıyor.
Bir şey mi oldu?
Neyse.
Şöyle bir pazar.
Görüşürüz pazarda. Pazara böyle katılacak. <laughs> Mila nereye gidiyorsun? Ateş. Evet, annesine ateş götürüyor. Şuradan çorap alalım mı? Şuradan çorap alalım. İstanbul çorapçısıymış. Güzel çoraplar var gibi. Aha, şurada bir tane şey buldum. Güzel. Arkadaşlar Mila'ya bir şeyler aldım biraz. Şu an çok fena bir yağmur bastırdı. Ve pazarın sonuna geldik sanırım biz de. Şimdi bir de şuraya bakacağım. Bunlar da Zara ihracat yazıyor.
Bir simit. Bir simit abla.
Bu tarz pazarların vazgeçilmezi gözleme. Gerçekten güzel de oluyor. Lezzetli oluyorlar. Biz pazardan çıktık arkadaşlar. Mila'ya bir şeyler aldım. Bir tane de kendime aldım. Çok yağmur yağdığı için çok fazla çekemedim. Çok fazla da dolaşamadık zaten. Eve gidince ben size onları gösteririm. Şimdi pazardan aldıklarımızı göstereceğim. Bir de biz AVM'ye uğradık gelirken. Orada da Zara'ya girdik ve Defacto'dan bir tane tayt aldım Mila'ya. Onları <laughs> göstereceğim şimdi. Umarım Mila izin verir bana. İlk olarak. Aa, bu arada pazardan şey aldım. Lastikli çarşaf aldım pazardan. Onları da size göstereyim. Bunların fiyatı 35 liraydı galiba bir tanesi. Kalitesi güzeldi, baktım böyle. Anneciğim o zaman sen buraya geçsen olur mu bir tane? Burada sen dur. Burada otur. Burada otur ya da burada dur. Anne sana versin bunları. İki tane aldım. Bir de şöyle beyaz çift kişilik. Şimdi bunlar varmış. Sonra Defacto poşetimize bakalım. Umarım fiyatları net hatırlıyorumdur. Özellikle pazardakileri. Şöyle bir tane tayt aldım Mila'ya. <laughs> Gösteremiyorum anneciğim ama ben. Bakın Mila'yla video çekmenin zorlukları. Anneciğim gösteremiyorum bir tane. Ben senin bu aldıklarımızı göstermek istiyorum. Heh, böyle otur olur mu? Şöyle bir tayt. Böyle Zara taytına çok benziyor gerçekten Zara taytlarına. Tabii ki biraz kalite farkı var arada. Böyle altıda şöyle paçasını göstermek istiyorum. Şöyle bunun fiyatı 40 TL arkadaşlar. 40 lira.
Sonra pazara geçiyorum. Şöyle bir tane alt aldım, mor. Bunun fiyatı 15 TL. <laughs> Böyle eşofman tarzı evde falan giyer diye. Sonra çilekli görünce dayanamayanlar. Şu da böyle çilekli bir kapşonlu fermuarlı bir sweatshirt. Bunun da fiyatı 45 ya da 35 miydi? 35 ya da 45 liraydı. Şu an tam hatırlayamadım ama bunun fiyatını. Anneciğim güzel mi bu? Bu güzel mi?
Anna.
Evet, anne aldı. Sonra kendime çorap aldım. Şöyle çoraplar. Bir tane böyle. Bir tane bu Nike'ın uzunlarından aldım. Uzun modelinden. Bu da yine Nike'ın bir modeli. Çoraplar da sanırım 30 liraydı böyle. Kaç tane var? 3 tane var. Yani tanesi 10 liraya geliyor. Aynı şekilde bunlar da öyleydi diye hatırlıyorum. Bunlar da 30 diye hatırlıyorum. Demek ki bunların tanesi 15'miş. Bunlar da farklıymış. Anneciğim ne oldu? Ayağını mı vurdun? Gel. Bir de şöyle bir sweatshirt yine. Böyle Mickey Mouse'lu falan. İçi falan da güzel bu arada bunun. Bunlar da pazardan hala <laughs> devam ediyoruz. Gerçekten içi de bayağı güzelmiş. Anneciğim göstermeye çalışıyorum ama sen benim önümde duruyorsun. Buraya otur, böyle göster hadi sen de, tamam mı? Evet. <laughs> Ya beni o kadar çok taklit ediyor ki. Evet, o çorap, hadi anlat bakalım. Gayet çok güzel. Kumaşı falan yumuşacık gerçekten. Bunun da fiyatı 20 ya da 20. Bu 20 idi, evet. Üst 20 idi bu. Bu 20. Sonra şöyle bir tane alt aldım. Bu 25'ti arkadaşlar. Ve bu ihracat fazlası. Zara'nın şöyle göstereceğim etiketini. Gözüküyor mu orada? Bu Zara'nın bir ürünü. Bilmiyorum hangi <laughs> sezondandır ama ihracat fazlası. Böyle bir alt ve bir de çıkartıyor şu an bir tanesinde. Bunu da çok beğendim. Bu da Zara olabilir muhtemelen. Bunun da kumaşı çok güzel. Bu arada alt 25'ti, üst 20 idi. Bu da 25'ti ama çok güzel gerçekten. Bayağı beğendim bunu da, böyle hırka. Kolları falan şöyle. Böyle düğmeleri falan gözüküyor herhalde. Rengi de çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Bunun bedeni bile yazmıyor <laughs> üzerinde. Kaç aldım acaba? Efendim anneciğim 86.92'ymiş, tamam. Evet, o çorap. Sen çorabı mı gösteriyorsun arkadaşlarına? Yine aynı yerden aldığım bir şey. Bunun pembesi vardı arkadaşlar. Çok güzel bu. Böyle bayağı bir kalın ve içerisi yumuş yumuş. Yani ben geçenlerde bile Gap'ten bir eşofman altı aldım. Neredeyse birebir aynı diyebilirim kaliteleri. Bayağı iyi bir kalitesi var. Hatta markası neymiş bunun? Billy diye bir marka ama bayağı güzelmiş bu marka. Böyle içi şeyli, ne derler ona? Böyle içi yumuşak, polarlı, hafif polarlı. Bunun pembeleri de, bunun pembesi de vardı. Pembe rengi ama o çok küçüktü bedenleri.
O yüzden riske atmamak adına gittim Mila'ya <laughs> mavisini aldım çok beğendiğim için. Normalde bu erkek ama giydiririm evin içinde falan. Böyle lastikleri falan çok sıkacak gibi bir lastik değil. Beli de aynı şekilde. Ama sadece şu an fark ettim bu ipleri ayarlanmıyormuş. Bu biraz sıkıntı olabilir. Sonra Mila'ya da çorap aldım tabii ki. Böyle kaydırmaz çoraplar bayağı bir iyi oluyor. Genelde zaten evde kışın panduf giydiriyorum ama çok giymek istemediği zamanlar vesaire de oluyor. O zamanlarda böyle kalın çoraplar giydiriyorum ve kaymaz olması da altları çok iyi. Bunların da tanesi 10 liraydı diye hatırlıyorum. Bu arada bu da 25 liraydı. Altı söylemedim galiba. Bunlar da aynı şekilde kaydırmaz çoraplar ve yünlü çoraplar, yani kalın çoraplar. Bunlar böyle kışın botun altına da olur. Zaten botumu da bir numara büyük almıştım Mila'ya. O yüzden botumun altına da olur. Gelelim Zara'ya. Arkadaşlar Zara'da bir çanta gördüm ve çok beğendim. Sonra beni <laughs> Instagram'dan takip edenler buradaysa eğer, orada yazdım ki bu çantanın fotoğrafını çekip de almamalısın Müge, alma, alma diyeyim falan yazdım. Müge alma diyeyim yazdım ve bir sürü mesaj geldi. Herkesin yazdığı şey ne biliyor musunuz? Al Müge, çok güzel Mügüş, al Mügüş, al Müge falan diye mesajlar geldi ve sonunda beni buna al. <laughs> Zaten böyle almaya yatkındım ama fiyatından dolayı almak istemiyordum. Fiyatını da göstermeyeceğim size. <laughs> Neyse. O yüzden ama çok güzel ya gerçekten. Mila ile ortaklaşa kullanırız zaten. Bakın şu detaylarına. Böyle Mickey Mouse detayları var. Böyle kollarında falan da Mickey yazıyor. Böyle yan tarafında bir yeri var galiba. Aa, yokmuş. Açılmıyormuş burası. Çok küçük değil boyutu. Mila da biraz daha büyüdükten sonra Mila kullanır. Şimdilik böyle ortaklaşa kullanırız Mila'yla. Çok beğendim ve aldım bunu da. Ve bir de Zara'dan tayt aldım Mila'ya. Şöyle göstereceğim. Bu da biraz Defacto'nun, aslında ilk Zara'da gördüm. Sonra Defacto'da görünce <laughs> fiyatı da uygun. Oradan da bir tane almak istedim. Çünkü yarı yarıya neredeyse fark ediyor fiyatlar. Ama tabii ki de dediğim gibi kalite farkı mutlaka var arkadaşlar. Bunun fiyatı 75 lira 95 kuruş. Yani 76 lira bu tights. Ama kalitesi güzel ve fiyatlar gerçekten bayağı bir uçuk mağazalarda maalesef ki. O yüzden pazar bayağı bir iyi oldu diyebilirim. Bu arada ben Mila'nın böyle daha işte internetten falan da aldığım şeyler var. Veya farklı mağazalardan aldığım şeyler var. Onları da sizinle böyle topluca bir paylaşayım diyorum. İsterseniz siz de kışlık alışveriş neler aldım Mila'ya bu kış diye. Şöyle bir yer buldum. Pazarda böyle H&M'in ürünlerini satan bir yer ve yeni sezon arkadaşlar. Bakın bunlar H&M'in yeni sezon modelleri ve 50 lira parça. Tabii ki büyüktü. 3 yaştan başlıyordu ama ben yine de aldım çok beğendiğim için. Birincisi şu.
50 lira fiyatı. İkincisi şu. Bu zaten her H&M'e gittiğimde görüyorum. Bu böyle benim karşıma çıkıyor. Bu da 50 TL fiyatı. Ve bunu da çok beğenerek aldım. Bu da üçüncüsü. Zaten böyle sweatshirtler hani biraz da böyle salaş giyer diye düşündüm. O yüzden 3 yaş olarak aldım. Mila'ya tabii ki de büyük gelecek. Bu sene böyle salaş giyer. <laughs> Seneye de tam giyer. Bu şekilde 2 senemizi de kurtarmış oluruz <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü kaliteleri çok güzel. Zaten direkt H&M'in ürünleri yani. Sadece böyle ihracat fazlası olduğu için etiketler falan kesilmiş galiba. Aynen. Bakın böyle oluyor etiketler. Şöyle kesiliyor H&M hepsi. 3 parça buradan aldım. Bir tane de kendime aldım. Bunu da bayağı beğendim. Kalitesi, kumaşı falan. Bu arada Defacto'ymuş bu. Hiç bakmamıştım. Defacto'ymuş ve Defacto'daki fiyatını da göstereyim size. Ben bunu pazardan <laughs> aldım. 80 lira ve pazardan kaç paraya aldım tahmin edin. Burada durdurun ve aşağıya lütfen bana yorum yazın. Tahmin edin, sonra videoyu izleyin. Pazardan 50 liraya aldım arkadaşlar bunu. Böyle medium aldım değil mi? Evet, medium aldım. Biraz böyle salaş olmasını istiyorum. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu? Ben göremiyorum. Heh, şöyle göstereyim. Böyle kapşonlu bir sweat. Hoşuma gitti. Böyle biraz salaş olsun ki taytlarla falan rahat giyebileyim istiyorum. Bu kadar mı? Burası bayağı bir karıştı şu an. Evet, bu kadar herhalde aldıklarımız. Anneciğim bir bakalım. Başka bir şey kaldı mı? Bunları hemen makineye atalım zaten. Aynen, bu kadarmış. Bu kadarmış aldıklarımız. Bayağı güzel bir alışveriş oldu ve bence daha hesaplı bir alışveriş oldu. Yani şu an sanıyorum ki 80-90 belki de 100 küsür lira H&M'de falan. Yani 50 TL'ye aldım tanesini. Umarım artık bir alışveriş yapmam bu kış diye düşünüyorum. Çünkü aldıklarım da var. Onları da size gösteririm. Tabii ki arada böyle eksikler gidikler olacaktır muhakkak. Onlara göre de şey yaparız. Yani şimdilik tamamladım gibi alışverişini bu alışverişle de. Bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum ve bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Benden ne gibi videolar istiyorsunuz? Nasıl videolar çekeyim sizlere? Nasıl burada? Nasıl videolar çekeyim sizlere? Günlük vlog dışında. Çünkü hep böyle sorduğumda günlük vlog, işte yemek videoları, temizlik videoları deniliyor. Tabii ki onlara da yer vermeye çalışıyorum ama yemek çok fazla çekemiyorum. Çünkü çocuğu olanlar beni çok iyi anlayacaklardır ki çocuklu evde yemek böyle hemen alelacele yapılan, aslında alelacele de değil de bir yandan böyle işte çocukla ilgilenirken bir yandan yemek yapmak falan, biz o anda böyle bir zamanla yarışıyoruz. Benim video çekmem demek de biraz böyle vaktimin olabileceği bir gün olması gerekiyor. Çünkü kamerayı ayarla, kamera açısını ayarla, işte bu olmadı baştan çekeyim vesaire oluyor tabii ki. Bu yüzden de olamayabiliyor ama böyle tarif videoları falan istiyorum ben de çekmek aslında size Mila'yla falan bayağı eğlenceli olur diye düşünüyorum. Neyse çok fazla uzatmayayım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Ve Mila kapatıyor.